Kitap Kafe'nin bu bölümüne bin bir İcat, Dünyamızda İslam Mirası isimli kitabın editörü Salim Ayduz konuk oluyor.
bin bir İcat Dünyamızdaki İslam Mirası isimli bu kitap aslında e, muslim heritage nokta com isimli web sitesinde yayınlanan e, bilim tarihiyle ilgili akademik e, yayınların bir araya gelip süzülmesiyle ortaya çıkmıştır. iki bin altı yılında ilk defa İngilizce olarak yayınlanan kitabımız e, bu yıl e, iki bin on yılında e, Türkiye'de e, Türkçe'ye çevrilmiş. İngilizce dışında ilk defa çevrilen e, bir e, dil e, Türkçe oldu. O açıdan kitap çok önemli. Kitabın ortaya çıkmasındaki en önemli sebeplerden bir tanesi, bildiğimiz gibi tarihe baktığımızda bin yıllık bir karanlık çağ adıyla isimlendirilen bir dönem var. Aslında bu dönem İslam medeniyeti çerçevesinde ele alındığında İspanya'dan Çin'e kadar, Afrika'nın ortalarından Asya'ya kadar bin yedi yüzlü yıllardan bin yedi yüzlü yıllara kadar geçen bin yıllık dönem aslında İslam medeniyetinin altın çağını yaşadığı bir dönemdir. Fakat bu dönem Avrupa'da karanlık çağ olarak adlandırıldığından dolayı İslam dünyasında da Türkiye'mizde de bu şekilde bilinmektedir. Biz bu bin yıllık yanlışı, bin yıllık boşluğu doldurmak için karanlık çağ olarak bilinen, aslında altın çağ olarak bilinen bu dönemde yapılan bilimsel icatları, katkıları, yenilikleri ortaya koyduk bu kitabımızda.
Kahve çekirdeklerinin, torpidoların, ameliyat skalpellerinin, kemerlerin ve rasathanelerin hepsinin ortak yönü nedir? Leonardo da Vinci'nin uçma fikri orijinal miydi? Fibonacci matematik hünerlerini nereden öğrendi? İnsanlık tarihinin renkli sorularına cevapların verildiği kitap, aynı zamanda bir kaynak eser olma özelliği taşıyor.
Kitabın içeriğine gelince kitap yedi bölümden oluşmaktadır. Birinci bölüm ev ve aile hayatı dediğimiz çerçevede Müslümanların yaptığı katkıları anlatmaktadır. Daha sonra sırasıyla okul, pazar, dünya, evren, hastane gibi giderekten büyüyen bir halka olarak düşünürseniz açılan bir çerçeve olarak gitmektedir. İlk olarak bahsettiğim gibi kahve mesela ilk defa İslam dünyasında ortaya çıkartılmış, keşfedilmiş ve daha sonra Osmanlılar üzerinden Avrupa'ya yayınlanmış gitmiş, ulaşmıştır. Öbür taraftan halıya baktığımızda mesela halı İslam dünyasında çok yaygınken Avrupa'da halı bilinmiyor. Keza halı İslam dünyası üzerinden oraya gidiyor. Yine e, sosyal hayatta e, en çok ihtiyacımız duyduğumuz şeylerden bir tanesi de tarlaların sulanması konusudur. E, suların e, derelerden, nehirlerden, göllerden tarlalara taşınması. Mesela Müslümanlar bu konuya e, büyük bir e, özve, e, dikkatle yaklaşıyorlar ve e, mesela e, bin iki yüzlü yıllarda e, Diyarbakır civarında yaşamış olan El Cezeri e, suyu yükseltme makinesi icat ediyor. E, pompa, iki pompalı e, aleti icat ediyor. Daha sonra bin beş yüz seksenli yıllarda Takiyüddin Rasıt altı silindirli pompayı icat ediyor. Dolayısıyla hayatı kolaylaştırma ve e, tarımsal alanda e, mesela daha fazla ürün alma ve daha fazla sulama sistemleri e, geliştiriliyor. Öbür taraftan mesela bugün kullandığımız, çekim yaptığımız kameranın esası olan kamera obscura İbn-i Heysem tarafından e, bin yüzlü yıllarda icat ediliyor. Eğer onun bu icadı olmasaydı belki bugün kameralar, fotoğraf makineleri e, çok daha geç icat edilecekti.
İngilizce olarak iki bin altı yılında yayınlanan eser, bin bir İcat, Dünyamızda İslam Mirası ismiyle Türkçe'ye çevrildi. Kitabın İngilizceden sonra ilk olarak Türkçe'ye çevrilmesi, çalışmaya Türkiye içinde gösterilen büyük ilgiyi göstermesi açısından da büyük önem taşıyor.
Bu kitap e, muhtevası itibariyle son derece çekici, cazip ve kolay anlaşılır bir kitap olması dolayısıyla her evde mutlaka ve mutlaka olması gereken bir kitaptır. Çünkü bu kitap bin bir İcat e, sergisinin bir parçası olarak e, yayınlanmıştır. E, geçtiğimiz yıl iki bin on yılında e, Sultanahmet Meydanı'nda sergilenen bu e, bin bir İcat sergisine yedi haftalık bir süreç içerisinde yedi yüz bin, dört yüz bin kişi e, ziyaret etmiş ve büyük bir e, ziyaretçi akını olmuştur ve ziyaretçilerin temel yaklaşımı ve değerlendirmesi şu olmuştur. Biz bütün icatların batıdan geldiğini biliyorduk. Oysa ki pek çok icat Müslümanlar tarafından yapılmış, İslam coğrafyasındaki bilim adamları tarafından yapılmış ve biz bundan haberdar değiliz. Dolayısıyla bu kitabı okuyaraktan insanlar geçmişini, geçmişindeki parlak başarıları ve bu başarıları yapan parlak insanları örnek alabilirler, rol model olarak alabilirler. Dolayısıyla e, bu medeniyetin içerisindeki bizim katkımız da bu kitap sayesinde kolayca ve çok net bir şekilde kaynaklarıyla beraber öğrenebilirler.
Sultanahmet Meydanı'nda açılan bin bir İcat sergisiyle aynı günde Türk okurların beğenisine sunulan bin bir İcat, Dünyamızda İslam Mirası, Bilim, Teknoloji ve Medeniyet Vakfı tarafından üç yüz yetmiş yedi sayfa olarak okura sunuluyor.
Pushkin, Ruslan ve Ludmila isimli eserinde, altı şarkı ve epilogdan oluşan kitabında Rus tarihinden ve eski Rus masallarından yararlanarak Kiev Prensi Vladimir'in yiğit şövalyelerinden Ruslan'la Prens Vladimir'in kızı Prenses Ludmila'nın evlenmeleri üzerinden destansı bir dünya kurguluyor. Yapı Kredi etiketi taşıyan Ruslan ve Ludmila yüz dört sayfa. Amerikalı yazar Harold Lamb ilginç bir Konstantinopol hikayesi anlatıyor. Bizans sanatına ve mimarisine dair etraflı bilgi de veren kitapta, Justinian'in imparator olduğu dönem bütün yönleriyle ele alınarak İmparatoriçe Theodora, Narses, Belisarius, Kapadokyalı John gibi devrin önemli şahsiyetleri detaylarıyla işleniyor. Eserde ayrıca Justinian dönemi olarak bilinen altıncı yüzyılda Bizans İmparatorluğu'nda dini meselelerin hemen her alanda nasıl merkezi bir yer işgal ettiği gözler önüne seriliyor. Kaknüs Yayınlarından çıkan Konstantinopol, Bir İmparatorluğun Doğuşu, üç yüz seksen dört sayfa. Yazar şu satırlarla anlatıyor kitabını. Sular söz dinlemez, isyan akardı. Bahçesi tarumar çiçeğim güldü. Tele konmuş bir kuş ürkek bakardı. Ömür bir yokuştu, şehre döküldü. Ağlayan demirin sesi de demir. Kar beyaz buluttan yağsa gerektir. Sellerin önünde çamurdan nehir. Dünyanın alnında sarı kaküldü. Gözüm dağa doğru, kulak kirişte. Bir yeni hayat var her can verişte. Künyemi sordular kabre girişte. Gönlüm aldırmadı, göynüm üzüldü. Neslime akraba olacaktılar. Kalbimi açanlar oradan baktılar. Kanımı akıtıp sonra yaktılar. Benden sonra hatıra bir avuç küldü. Okur Kitaplığı tarafından yayınlanan Bıçağa Basar gibi Metin Önal Mengüşoğlu imzasıyla seksen sekiz sayfa olarak okurla buluştu. Adle Boyun Eğmek isimli çalışma, yöneten, yönetilen ve yönetim sahasına giren bazı konuları fıkıh ilmi çerçevesinde ele alarak, ilk örneklerini Ebu'l Hasan el-Maverdi, Ebu Yala el-Ferra ve İmamül Harameyn el-Cüveyni'nin verdiği El-Ahkamus Sultaniye kitaplarının bir halkasını teşkil eden Tahrirül Ahkam fi Tedbiri Ehlil İslam adlı eserin tercümesi olarak yayınlanıyor. Klasik Yayınları etiketiyle yayınlanan Adle Boyun Eğmek, Bedrettin İbni Cema imzasıyla yüz yetmiş beş sayfa olarak okurla buluşuyor.
Kitap, Kur'ani ve Nebevi buyruklardan hareketle Ehl-i Beyt sevgisini ele alıyor. Ehl-i Beyt kimdir? Müslümanların Hazreti Peygamber'in soyuna karşı tavırları nasıl olmalıdır? Ehl-i Beyt'i sevmek ne demektir? İslam'a göre Ehl-i Beyt nasıl sevilmelidir? Hazreti Ali'yi kimler sever, kimler ona buğz eder? Sahabenin Ehl-i Beyt'in fertlerine saygı ve sevgisi nasıldı? Tarihi süreçte başta Osmanlılar olmak üzere İslam devletlerinde Hazreti Peygamber'in soyundan gelen seyyitlere nasıl bir sevgi gösterildi? Nesil yayınlarından çıkan Ehl-i Beyt'i sevmek, Murat Sarıcık imzasıyla üç yüz yirmi sayfa olarak neşredildi. Son yirmi otuz yıldır ideolojilerin sonunun geldiği söylendi. Aslında ima edilen sadece solun sonuydu.